Ben seni hiç sevmedim ki Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim Bir şeyi sevmeni, bir güle benzemeni sevdim Bir de yıldızları sevdim Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular Ben seni hiç sevmedim ki Beni yola koyduğunda ayrılmayı sevdim Kurşunları sevdim beni vurduğumda Ağlamayı sevdim unuttuğumda Yalnız olduğumu anladığımda Ayakta kalmamı sevdim Yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda Ekmeği sever gibi sevdim sensizliği Su gibi özledim temmuz güneşinde sesini İkindi de yağmur gibi Geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi Ben seni hiç sevmedim ki Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim, Menekşeyle konuşmanı, Nisanı hatırlatmanı, baharın bir adının da yalnızlık olmadığını düştüğüm zaman kanayan yanlarımı ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman sakız satan çocukları yeni çıkan şarkıları her kaybettiğimde kazanan yanlarımı sevdim denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe ben yangını sevdim. Yandığım zaman böyle işte Ben seni hiç sevmedim ki Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine Bir gece bir şiir kibrit alevinde Alemin ortasında Kimsesizliğin sesinde Boğusunda sabahın Acımasızlığında bir ahın Ağlayan yüzünde İsa'nın Ve gücüyle duanın Korkutan yanlarıyla narın, incirin, zeytin ve kalbinin üstüne Gülün üstüne, tutunduğun umudun üstüne Korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne Ben seni hiç sevmedim ki Gittiğin zaman gitmeni sevdim Evreni sevdim geldiğin zaman kalmanı sevmedim Ürküyordum sana alışmaktan Yine de sevdiğim gülümsemeyi Mendilimi satlarken Seni götüren trenin arkasından Kırlara ilk kar düştüğü zaman Ölümün ne güzel olduğunu sevdim Seni içimde öldürdüğüm zaman Her kaybettiğimde kazanan yanlarını sevdim Denize düşmüş Gül gibi düştüm ateşe ben yangını sevdim yandığım zaman böyle işte Ben seni hiç sevmedim ki ben sevdim mi adam gibi severim